Bu arada dün senin doğum gününmüş.
Evet öyle.
Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Bu arada biz öğrendik ki sen e, çok acayip şeyler biriktiriyormuşsun, seviyormuşsun. Biz de düşündük düşündük. Dedik ki Cemal'e acaba nasıl bir doğum günü hediyesi versek? Sonra karar verdik. Sen balataları çok seviyormuşsun ve biriktiriyormuşsun.
Balataları mı?
Evet.
Allah Allah.
Böyle bir şey yok mu?
Yok. Kim kandırdı sizi?
Mesela bak bu balata.
<laughs>
Valla biz başkalarının yalancısıyız. Balataları seviyormuşsun, mızrakları çok seviyormuşsun. Ondan sonra
Herhalde baltayla falan karıştırdılar. Balata.
direkt balata yazıyordu gerçekten. Ama herhalde balata olmasa da sana verilen en ilginç hediye olarak bunu saklayacağını ümit ediyorum.
Olabilir, ben alayım sana. Teşekkür ederim.
Ben bunu şöyle vereyim.
<laughs> İnşallah benim arabam olur.
Gerçekten bu balatayı bulmak için de çok çaba sarf ettik yani.
Keşke uğraşmasaydınız. İlk balatam olacaktı da benim.
Aslında ben sana mızrak da getirecektim ama hani çantama sığmadı. Ondan kaynaklı getiremedim ben mızrak.
Yo var, tuhaf koleksiyonlarım var. Kafatası koleksiyonu falan yapıyorum ama bu ilk balatam olacak sizden.
Ee, hani nereden e, ona kafa taslarına sahip olduğunu sormak istemiyorum gerçekten.
Alıyorum. Teşekkür ederim. Peki, ben de cevap vermeyeyim o zaman.
Yok, hayvan.
<laughs>
Gerçekten var mı öyle bir şey? Ormandan falan alıyor.